Yalı Çapkını dizisine Akın'ın babası rolünde yeni bir oyuncu dahil olacak ve bu oyuncu Tayyar karakterini canlandıracak. Bu videoda sizlere sezon finaline kadar olacaklarla ilgili tahminlerimizi ve duyduklarımızı aktaracağız. Videoya başlamadan önce Yalı Çapkını dizisinde artık Seyran ile Ferit'in bir bebekleri olsun ve ikisinin arasına kimse girmesin diyenler, kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten bizim gibi düşünen kaç izleyiciye sahibiz merak ediyoruz. Bildiğiniz üzere sizlere çok önceden Akın'ın ölerek diziden ayrılacağının bilgisini vermiştik ve izlediğimiz son bölümde iki tane arka arkaya silah sesi gelmişti ve herkes bu silahla kimin vurulduğunu, aynı zamanda kimin ateş ettiğini merak etmişti. Bu sahnede ya Akın mermilerden birisini boşa sıkacak ve ardından ikincisini kendi kafasına sıkarak intihar edecek ya da Kazım veya Abidin yetişerek Akın'ı öldürecekler. Yani çok çok büyük ihtimalle her iki durumda da Akın ölerek diziye veda edecek ama Akın'ın annesinin öleceğini zannetmiyoruz. Diziye yeni dahil olacak olan oyuncu Nazmi Kırık ise çok büyük ihtimalle Akın'ın intikamını almak için diziye dahil olacak veya geçmişte Halis Ağa veya Hattuç'la ilgili arasında bir olay olduğundan dolayı diziye katılarak birkaç bölüm dizide devam edecek. Dizi çok büyük ihtimalle 7 Haziran'da sezon finali yapacak ve bu da demek oluyor ki dizinin sezon finali yapmasına sadece 7 bölüm kaldı. Kalan bölümlerde Akın'ın annesi ve diziye yeni dahil olacak olan Tayyar karakteri intikam almaya çalışacaklardır ve sizlere çok çok uzun zaman önceden de söylediğimiz gibi bizce onların asıl hedefi Halis ve Hattuç olduğundan dolayı biz Hattuç'un sezon sonunda ölerek diziye veda edeceğini düşünüyoruz. Bir diğer iddiaya göre Kont Ziya karakteri tekrardan diziye dahil olacak ve yine bu süreçte Tayyar ve Akın'ın annesiyle olan mücadelesinde Halis Ağa'ya destek olacak diye düşünüyoruz. Ayrıca sezon finaline 7 bölüm gibi kısa bir zaman kalmışken artık kesinlikle Seyran'ın hamileliğini öğrenmesi bekleniyor ve sezon finalinde tüm izleyicileri yaz ayları boyunca heyecanda bırakacak konulardan birisi de büyük ihtimalle bu olacaktır. Dizinin senaryosu bize kalırsa ciddi anlamda toparlandı ve bu oranda reytinglerde artmaya başladı. Dolayısıyla bizim fikirlerimizden birisi de şu an diziden kovulan fakat Seyran'ın başına gelenlerden dolayı izleyicilerin çok önemsemediği İfakat karakteri, kalan 7 bölümde çok çok ciddi şeyler yapacak. İfakat çok büyük ihtimalle Şehmus'tan hamile kalacak ve Korhanlardan intikam almak isteyecek. Aynı zamanda yıllarca yalıda hanımlık yaptığından dolayı İfakat'ın yalıdakilerle ilgili birçok sırra sahip olduğundan bunların hepsini birer koz olarak kullanacağını düşünüyoruz.
Hatta İfakat'ın Akın'ın annesi ve Tayyar ile işbirliği yapıp Hattuç'un ölmesinde pay sahibi olmaya çalışacağını bile düşünüyoruz. Çünkü İfakat'ın yalıdaki hanımlık koltuğuna tekrar oturması için tek yol Hattuç'un ölmesi olduğundan dolayı böyle bir hamle de bize kalırsa oldukça muhtemel. Sizin fikirlerinizi ve tahminlerinizi de yorumlar kısmında mutlaka ama mutlaka bekliyoruz. Seyran ve Ferit'in artık bir bebekleri olsun diye düşünenlerden siz de kesinlikle videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü gerçekten ama gerçekten sayımızı merak ediyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın, hoşça kalın.
Su gibisin, su gibisin, gider zaman sen dönmezsin. Su gibisin, su gibisin, ah bir anladım seninle yeni bir yolda hayat veren
It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we own. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Galiba başladı. Başladı, evet. Merhaba. <laughs> Merhabalar. Twitter tayfa. Size çok selamlarımızı ve sevgilerimizi yolluyoruz.
Aynen.